Dirsek çevresi ağrıları çok sık karşılaşırız. Bunlar tabii dirsek ekleminin hem hareketli olmasından hem de gün içerisinde fazlaca kullanılmasından meydana gelen ağrı tipleridir. Şimdi dirsek çevresindeki ağrıların en büyük özelliği zaman içerisinde giderek artan özellikte olmasıdır. Yani hafif düzeyden başlayıp giderek artar. Genelde bize gelen hastaların büyük bir bölümü de bu sebebini anlayamadığı için, yani normal günlük yaşantıları içerisinde de dirsek ağrısı olabilir. Aynı günlük yaşantılara devam ettiği sürece dirsek ağrıları da giderek artar ama hasta buna bir anlam veremez. Çünkü insanlar genelde beklerler ki yani bir düşme, vurma, çarpma sonrasında, akut bir olay sonrasında böyle bir şeyin başladığını tahmin edebilirler ama dirsek ağrılarının büyük bir bölümü vurma, çarpma şeklindeki ani olan meselelerden değil de daha ziyade genelde gün içerisinde üst üste yaptığımız tekrarlayan hareketlerden meydana gelir. Bu dirsek ağrılarından en sık karşılaştıklarımız tenisçi dirseği ve golfçü dirseğidir. Tenisçi dirseği dirseğin dış tarafında olan bu bölgesinde meydana gelen ve adını da bu tenisçilerin backhand vuruştan, şu geri vuruştan alan bir ağrı tipidir. Burada daha ziyade elin özellikle tekrarlayan, işte kavanoz kapağı çevirme gibi, tornavida çevirme gibi veyahut da bir şey böyle işte bezi sıkma gibi zorlayan ve tekrarlayan rotasyon çevirme hareketlerinde meydana gelir tenisçi dirseği. Golfçü dirseği ise bunun tam karşı tarafında, iç tarafta meydana gelen ağrı tipidir. Yani tam karşı simetrinde bulunan bir ağrı tipidir. Biraz daha nadir karşılaşılır ama sonuçta ikisini de oluşturan sebepler hemen hemen aynıdır. Yani tekrarlayan, uzun süreli ve ters kullanıma bağlı meydana gelen olaylar sonrasında oluşur. Bunların ağrısı bazen çok şiddetli boyutlara ulaşır. Yani insanı gece uykusundan uyandıracak kadar şiddetli boyutlara ulaşabilir. Hafiften başlar genelde. Yani bir anda öyle başlamaz ama hafiften, yavaştan başlayaraktan 1-2 hafta içerisinde veya 3-5 hafta içerisinde gece uykudan uyandıracak derecede ağrılara yol açacak duruma gelebilir. Burada önemli olan, en önemli şey tenisçi dirseğinin teşhisi. Teşhis çok tipiktir. Yani işte hastaların büyük bir bölümü hatırlamasa bile işte ne bileyim ben halı silmiştim diyebilir. Veyahut da uzun süreli bilgisayarla uğraşanlarda uzun süre bilgisayar kullanımı olabilir. Veyahut da işte ne bileyim ev hanımlarında veyahut da işte bu boya sırasında ev hanımlarında bir duvarı silme sırasında, yani tekrarlayan hareketlerden olur tenis dirseği. Bu teşhisten sonra biz genelde ilk görüşmelerde film veya MR istenebilir ama biz genelde eğer yeri çok tipikse, noktası çok tipik bir noktası vardır. Bu noktası tipik bir ağrı veriyorsa zaten tenis dirseği tanısı vardır. Genelde filme veya MR'a gerek olmayabilir.
Bu durumlarda bizim ilk başlangıç tedavimiz buz tedavisi. Bunun özel bir dirsekliği vardır. Onun kullanılması. Antienflamatuar ilaç muhakkak kullanmak gerekir. Böyle bir 2-3 haftalık bir tedavi dönemi yapmak gerekir. Bazı durumlarda ağrı eğer çok şiddetliyse sonuçta bu dirsekte meydana gelen bir ağrıdır ama el bileğinin zorlanmasıyla meydana gelen bir ağrı olduğu için el bileğinin sabit tutulması da dirseğe çok büyük fayda sağlar. Onun için bazen el bilek atelleri veririz veyahut da bazen böyle çok ilerlemiş, ağrı durumu çok artmış olanlarda alçı tedavisini alıyoruz. Yani dirseği sabit bir pozisyona tutarak da mecburi istirahate alma yöntemi. Bu tedavi yöntemleri uygulanır. Bunlarla <clears throat> dirençli olanlar olabilir mi? Olabilir. Yani her tedavi, her dirsek ağrısı bunlarla geçecek diye maalesef bir şey yok. Bu durumda da biz bazen buraya kortizon iğne yapıyoruz. Kortizon iğne bizim sık, yani geçmeyen ağrılarda sık uyguladığımız bir yöntem ancak yani böyle çok üst üste tekrar işte 3 defa 5 defa yapılacak bir şey değil. En fazla bir, hadi 2 defa yapılabilecek bir şeydir. Şikayetin hala devam ettiği durumlarda <clears throat> fizik tedaviye gönderiyoruz. Fizik tedavinin bazı manipülasyon hareketleri var. İşte uygulanacaklar tedaviler var. Bunlar yapılması gerekir. En nihayetinde son aşama olarak da bazen ameliyatla bu kasların kemiğe bağlanma noktalarında meydana gelen küçük yırtıkların tekrar kanlandırılması, canlandırılması amacıyla yaptığımız bu delik açma ameliyatları var. Bunların yapılması gerekebilir. Dirsek çevresindeki ağrıların en sık nedeni işte bu golfçü dirseği ve tenisçi dirseğidir ama başka sebepler de olabilir. Mesela bunların arasında en fazla gördüklerimizden bir tanesi bisepsin buraya dirseğe yapışma yerinde yine zorlamalara meydana gelmiş olan biceps tendinitidir. Tedavisi tenisçi dirseğine çok benzer ama biraz daha uzun süreli devam edebilir bunlarda tedavi, yani daha dirençli olabilir. Yine dirsek çevresindeki ağrıların sebeplerinden birisi biraz daha nadirdir ama zamanında eskiye ait geçirilmiş bir darbenin, vurmanın, çarpmanın etkisiyle kıkırdaklarda meydana gelen, çok yavaş zaman içerisinde meydana gelen kıkırdak aşınmaları, halk arasındaki tabirle kireçlenme, sürtünmeye bağlı, yani eklem yüzeyinin o pürüzsüz yüzeyinin <clears throat> bozulmasına bağlı <clears throat> meydana gelen ağrı tipleri de olabilir. Dirsek bölgesindeki bir ağrı sebebi de diğer bir ağrı sebebi. Aslında kendini daha ziyade uyuşmayla gösterir ama ağrı da yapabilir. Bu buradan geçen ulnar sinirin sıkışmasıdır. Ulnar sinir farklı sebeplerden, bazen pozisyondan, işte eli yaslayaraktan televizyon seyretme gibi veya yaslayaraktan uyuma gibi bazen pozisyon, bazen de gün içerisinde uzun süreli aynı pozisyonda sabit kalmaya bağlı sinirin orada sıkışmasına bağlı uyuşma ve ağrı meydana getirebilir. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Tabii ulnar sinir sıkışması Çok farklı bir şey. Çünkü ulnar sinir sıkışması genelde ilaç tedavisine, fizik tedaviye cevap vermesi zordur, çok dirençlidir. Bunlar da eğer EMG ile gerçekten sinir sıkışması ve derecesi tespit edilirse o zaman biz bunların direkt ameliyatını önerebiliriz.